Bereketli Mutfağım kanalından herkese merhabalar. Şimdi Antep ezmesi nasıl yapılır onu bugün sizinle paylaşacağım. Malzemelerimiz: 1 adet doğranmış soğan. Hepsini robotumuza alalım. 2 adet domatesimiz var. 1 adet havuç. 1 adet biber. 1 adet doğranmış salatalık. Ve iri doğranmış soğanlarımız. 2 diş sarımsağımız var. Şimdi bunları robotumuza alalım. Güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Şimdi karışımım hazır arkadaşlar. Bütün sebzeleri verdim. Çok ufak olmasına gerek yok. Bu şekilde yeterlidir. Şimdi karışımımızı bir kenarıya alalım. Burada sosumuz için gerekli malzemeler var. Yarım çay bardağı zeytinyağı. 1 yemek kaşığı salça. Biber ve domates karışık. Bunları iyice bir karıştıralım. Daha sonra bir adet limonun suyunu ekleyelim. Burada arkadaşlar bir de 3 yemek kaşığı da %100 nar ekşisi. Bunu da güzelce bir ekleyelim içine. Sosumuzu şu an hazırlıyoruz. Şimdi baharatlarım olarak ne var? 1 çay kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı Antep Urfa biberi. Urfa'da da bulabilirsiniz. Antep'te de. Bu özel bana Urfa'dan geldi. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı nane ve 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi hepsini ekleyelim ve karıştıralım. Bakın sosumuz hazır. Şimdi bu karışımı sosumuza ekleyelim. İkisini buluşturacağız. Daha sonra iyice karışımımızı ikisini karıştıralım. Ezmemiz şu anda hazır. İyice bir karıştırdım. Şimdi bir sunum tabağımıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun, ezmemiz hazır. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Bugünlük bu kadar. Hayırlı akşamlar.